Mezarlıktaki ağaç, ot ve benzeri bitkileri kesmek caiz midir? Mezarlıkta bulunan yaş ot ve ağaçları bakımlı, amaçlı olmadıkça yolmak ve kesmek mekruhtur. Zira buradaki yaş bitkiler kendilerine has bir şekilde Allah'ı zikretmektedirler. Bu zikir sebebiyle orada yatan müminlere Allahu Teala'nın rahmet edip azaplarını hafifletmesi umulur. Nitekim Hazreti Peygamber bir kabristanda bulunan iki kabir sahabinin azap içinde olduğunu anlamış, yanında bulunanlardan taze bir hurma dalı isteyerek ikiye bölmüş ve her birini bir kabir başına dikmiştir. Ey Allah'ın Resulü, niçin böyle yaptın diye soranlara umulur ki bunlar yaş kaldıkları sürece hafif azaplar hafifler buyurmuştur. Mezarlıkta zayi olacağından endişe edilen kuru ot ve ağaçların kesilip satılmasında bir sakınca yoktur. Bu satıştan elde edilen paranın kamu yararına kullanılması gerekir. Ayrıca mezarlıkta bulunan ağaçların meyveleri de yenilebilir.